Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün oyunumuzun ilk kahramanı Miya oynuyoruz. Biliyorsunuz ki oyun ilk açıldığında on iki kahraman gelmişti. Ama ilk kahraman Miya'ydı. Göz bebeğimiz, anamız, babamız bu oyunda Miya bu oyunda. Ee, şimdi bu Miya'yı bu videoda nasıl oynayacağız? Bu videoda bu Miya'yı tam böyle meta pick'iymiş gibi. Hani alıp da trollermiş veya keyfi oynarmış gibi değil de metada nasıl oynanırmış gibi oynayacağız ki bu metanın bozuk piklerine, mesela karşıda Lancelot var, Atlas var, Martis var, Lesley var. Hepsi güçlü çarlar şu an. Lesley de biliyorsunuz çok fazla vuruyor. Ee, ayrıyetten Martis falan var. Martis şu an metada, Atlas metada, Lancelot çok vuruyor. Her türlü hasarı vuracak şampiyonlar var. Ben şimdi Miya oynayacağım. Bu arkadaşımız gerçek hasar atıyor. Ee, gerçek hasarına dikkat etmek lazım. Pek kendimizi göstermeyelim. Buraya girdiği an burada ona hasar atabilirim. Ve armor bot falan alacağız bu maç. Yani bildiğim meta çarıymış gibi oynayacağız bu çarı. Bayağı bir güçlü olacak, çok vuracak ve kolay ölmeyecek. Onu da söyleyeyim. Ee, çocuk farmı alıyor güzel güzel. Pek hasar yemek iyi olmuyor ondan.
Işıltılıdır.
Gereksiz bir trade'e girmeye gerek yok kardeşim. Kankiler bak, düşman kayıp. O Lesley geliyor olabilir.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Şu an beş stack'teyim. Birazcık vururum buna. Çok güzel. Bana vuracak ama. Zaten gelmeseniz şaşardım kanka. Ya zaten gelmesen şaşardım. Şimdi bu armor botu aldığımız zaman bu bot beş stack'e geldiğinde mesela lane'e Lancelot gank atacak, Lesley falan vurmaya başlayacak derken biz orada öleceksek de ölmeyeceğiz. Yani o adamın kombolarından az hasar alacağız. Böylelikle hem lane'de düşmemiş olacağız, hem üstünlük bizde olacak. Düşmediğimiz için de farmımız yükseklerde olacak. Bu durumda bize her anında oyunun early'sinde, orta oyununda, late'inde her yerde işimize yarayacak. Şuna birazcık şöyle vuralım. Aha. Güzel. Ben de bundan bahsediyorum.
Okum hızlı, sessiz ve kusursuzdur.
Şimdi bu çocuk buradan dört olacak mı? Şöyle tam ucuyla çalabilir miyim ki?
Valla dört oldum. Buraya fokus atarlarsa ben oynarım.
Bilgece bir seçim.
Tam güzel. Şurada bir base atalım. Lancelot gelirse onun da icabına bakarız. Şu an Leslie şuradan geliyor. Evet. Ama beni bulamazsın kardeşim orada. Orada değilim şu an. Şunu satıyoruz. Fırtına alacağız arkadaşlar. İlk item fırtına. Hem hız mekaniği hem saldırı hızı açısından çok iyi. Yani ilk item bundan almak çok mantıklı oluyor. Bu arada Martis ikide iki atmış. Şu an Martis'i ormanda oynuyorlar. Çok güçlü.
Gardını al.
Char zaten normalde de güçlü. Birazcık bozuk olduğu için. Güzel. beş siteyi bozmayalım. Üstümüze geldiği zaman bir tık geri çıkacağız. Çünkü her an fokuslayabiliriz.
Bir avcı olarak makul, saygılı ve dürüst.
Atlas Veil şu an yukarı geliyor. Okey. Sıkıntı yok baboş. Bakıyorum haritaya. Üstüme oynamaya kalkarlarsa ultim var. Fiskem de var. Her türlü kendimi korurum. Ya bilmediğim bir yerden bir şey gelirse başka tabii. Mesela Lancelot'un da şu an görüşü ve sesi yok herhangi bir yerde. Şuralardan sanki bir şeyler duydum.
Elfler ne kadar acı çekerse çeksin, hiçbir zaman teslim olmayacaklar.
Doğru diyorsun Miya kardeş. Kesinlikle katılıyorum. Severim elfleri. Ya tırtıl.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir.
Hayır hayır, fiske atma.
Ama umudumuz daima yaşayacak.
Güzel. Aldık fiskeyi. Bana öyle hasar atamazsın koçum. Nice. Armor bot almışım ben. Senin geleceğini düşünmüşüm zaten.
Oklarımla veririm.
Fark ettiyseniz az hasar yiyor. Nice. Bu arada ben onu kesebilirim.
Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi.
<laughs> Ay ay. Bakın tekrar açılmaya gelecek, tamam. Ben az çok çözdüm onun oynayışını. Tekrar vurmaya gelecek o buraya. Ki arkada bekliyor şu an. Evet geliyor. Ama giremeyeceğim. Şu an girsem kesemem onu.
Ya pes edin ya da bana katılın.
O yüzden geri çıkıyorum. Bir tur resetlenebiliriz. Şimdi arkadaşlar. Bir tane kritik. <gasps>
Ay sonsuza dek üzerimizde parlasın.
Oy anam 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 anam. <laughs> Sen nereden geldin ya? Oğlum ben ne güzel sakince base atıyordum la. Kin beslemiş bence bana. Ultisinin de döndüğünü hiç düşünmedim. Oraya geleceğini zaten hiç düşünmedim ki. Vay arkadaş ya.
Oklarım daima hedefini bulur.
Neyse sıfır sıkıntı. Reis azimli çıktı. Geliyorum, orada bir şeyler yapabiliriz. Güzel tuttun onu.
Arkadaşın katledildi.
Düşman katledildi.
Hayır ya.
Bir düşmanı katlettin.
Çok güzel. Nice hocam.
Cevabımı oklarımla veririm.
Şunu keseyim de. Nice. Şimdi Miya'ya ilham girdiğiniz zaman tabii çok vuruyor. Fazla fazla vuruyor. Güzel oluyor ama ilhamla girdiğiniz zaman kaçamayabiliyorsunuz çoğu yerden.
Karanlığa gömülebilir ama umudumuz daima yaşayacak.
Yani fokustan kaçılmıyor. Mecbur yatıyorsunuz aşağı. Mesela bir fight'a giriyorsun. O fight'ta direkt seni kesebiliyorlar. Ama fiske girdiğin zaman oyun yapma şansın artıyor.
Bu iş bende.
Hani daha fazla dayanıyorsun. Fight'larda daha etkili oluyorsun. Vuruyorsun vuruyorsun, tam fokus yediğin zaman arkaya sarkabiliyorsun fiskeyle. Veya ulti fiske kombosu olabiliyor. Ulti basıp gizlenip arkalarına uçma gibi. Yani garip garip şeyler yapılabiliyor. Ama bu çocuk çok vuruyor.
Gardını al.
Normal değil yani. Bu bana bir tane daha vursa öleceğim ben. O yüzden gidiyorum. Buraya gelecek şimdi. Neyse güçlü ya. Bir gerçek hasar daha vuracaktı bana orada dursaydım. Sonrasında ulti atacaktı. Ultiyle de zaten direkt kesecekti. Onun icabına birazdan bakacağız kritik bitince. beş T'ye bir geçeceğim. Kritikle birlikte takır takır vuracağız ona.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Düşman kayıp. Geliyorum. Nereye gidiyorsun sen?
Bir gece bir seçim.
Şuralardan geçtin. Uygun adım ilerliyorsun.
Düşman kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın
Aslında yeşile vurmayacaktım da neyse. Hepsine vurabiliyorsun.
Düşman kana doymuyor. Ay sonsuza dek üzerimizde parlar.
Görüşürüz. Goodbye. Kimse yok şu an buraya gelebilecek. Bunu da alırım.
Buraya kadar.
Abo orası dolu, orası dolu. Oraya gidemem şu an. Şimdi arkadaşlar bir tane bize canavar avcısı lazım bu arada. Bu Martis'le Artis şeyi eritmek için. Hatta canavar avcısı değil, ben bir zırh delme alayım. Erkenden.
Bir avcı olarak makul, saygılı ve
Sonrasında umutsuzluk falan alabilirim. Hasarı çok arttırırız. Çünkü bu Martis'le Atlas'ı nasıl eriteceğiz başka türlü? Önde bir de eleman.
Tamam.
Düşman ikide iki attı. Yeni geldik be kardeşim daha. Bu hoş geldin şeysi falan mı?
Ya pes edin ya da bana katılın.
Ne bu?
Ay sonsuza dek üzerimizde parlasın.
Tamam bu bende. Şaka mı abi bu? Oğlum vuruyordum ya adama, nasıl görünmez olabildi?
Takımın bir kule.
Bazen çok şaşırıyorum bazı şeylere. Tam kesiyordum onu, adam görünmez oldu ya.
Şu beş stack olduğunda var ya acayip güzel oluyor. Bir dakika, buna bozulma tırpanı alacaksın var ya, üf.
Hızlı, sessiz ve kusursuzdur.
Üf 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 üf. Her fırsatta midi deneyen bu arkadaş.
Gardını al.
Çok güzel. Seri katil. Var mı mavi falan? Yok. Oyun uzamaması lazım ya çok fazla.
Yayım, esnek, özel.
Uzarsa ben yine benim yararıma olur da takımın zararına olur. Lesley var. Veil var. Vallahi tuttuklarını koparırlar.
Takımın bir kule yıktı.
Geldim.
Oklarım daima hedefini bulur.
Çok güzel. Bak arkada Veil var. Ben onu aslında solo da kesebilirim.
Elfler ne kadar acı çekerse çeksin, hiçbir zaman teslim olmayacaklar.
Uf, iyi vuracağım onu. Okey.
Bir ay sonsuza dek üzerimizde parlasın. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Kes onu, kes onu, kes onu. Çok iyi.
İkide iki. İkide iki. Buraya kule yıktı.
Nice hocam. Onu kesebileceğini düşünmedim bu arada. Can alabilirdi kesseydi. Kaçar diye düşündüm. Bizimkinin canı azdı.
Ay sonsuza dek üzerimizde parlasın.
Nice hocam.
Rakip katledildi.
Vuruyoruz ya. Yapıyoruz bu sporu.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi umutsuzluğu bir alalım bakalım. Oyun bitmeyecek çünkü. Ee, Veil de oldu.
Hızlı, sessiz ve kusursuzdur.
Şöyle bir sağda solda gördüğümüz minyonları, yeşilleri falan alalım. İyice öne geçelim. Bu lord'u tutacaklar. Bizim bu maç bir lord da almamız şart. He. Şimdi o lord'u da alırken zorluk çekebiliriz. Çünkü Lesley de farmladı. Yani Lesley de vurmaya başlıyor.
Yayım, esnek, özel ve ışıltılıdır.
Umutsuzluk çıktıktan sonra o adam minimum bin yedi yüz bin sekiz yüz gerçek hasar atacak. Yani tankı mankı hepsini bir kere kilitleyecek o adam. O yüzden dikkatli olmamız lazım daima. Hani kill aldık öne geçtik vuruyoruz diye de şımarmamak lazım. Umutsuzluk bitince zaten benim ortalama vurduğum kritik hasarım bin sekiz yüz, bin dokuz yüz, iki bin falan olacak.
Elfler ne kadar acı çekerse çeksin, hiçbir zaman teslim olmayacaklar.
Kırılgan çarlara. Bir de canavar avcısı şey yaparsak veya bozulma tırpanı zırh delmeyi kullanabiliriz. Belki yeterli olabilir. Her türlü fight'ın arkasına girdiğimde ocaklarını söndürürüm.
Avcı olarak makul, saygılı ve dürüstüm.
Üstten şu büyük arabayı alalım.
Yani benim demem o ki oyundaki her çar güçlü. Yeter ki mantıklı oynansın.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Bu bariz belli bir şey. Doğru oynandığında bütün çarlar güçlü. Ona bir C C'niz var mı? Yok. Tamam. Bizimkilerin kaynakları azaldı. Tamam, güzel. Bence geri çıkın. Lord geliyor.
Bu iş bende.
Ben şu altı iteyim. Hem umutsuzluk bitebilir ama şunu alamayacağım. Gitti güzelim farm. Onu alabilseydim bitecekti umutsuzluk. Baboş, Lord var. Şuralara pussam Veil bence gelir. Pusacağım şimdi oralara. Oynarım ona ben. Çok vuruyorum şu an. Rakipsiz. Gel bakalım Veil. Ona bir akıl oyunu yapmadın mı peki? Ulti basıp arkasına sekmedin mi?
Ay sonsuza dek üzerimizde parlasın.
Hadi bakalım dur. Bu akıl oyunlarını her yerde göremezsiniz kardeşim. İyi izleyin.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Ya abi ya. Q'un mu vardı senin? <laughs> Dur dur sen hayırdır ya? Hocam bana bir yardım atacaksın mı artık? Alo. Ya geri çıkıyorsun Lolitacım yani. <laughs> Gel önümde oyna da. Adamların içinde dolanıyorum solucan gibi, o kadar outplay etmişim. Geri çıkıyor ya. Hadi oğlum, hadi oğlum. Toparladınız orayı. Hadi. Yalnız Martis tehlikeli dedim. Şimdi, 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 şimdi. Şunu değil de. Ne alsak biliyor musunuz? Bozulması bana alsam çok güzel olabilir. Ama fight'ta çok da uzun süre kalacak pikleri yok.
Bilgece bir seçim.
Bir Martis var, bir Atlas var. Ben şimdi V ile Leslie'ye falan sektiğim için bence bir doğa rüzgarı alalım şu anlık. Bizim işimizi görecek bu. Ama doğa rüzgarı da Leslie'ye işlemeyecek. Hmm.
Ya pes edin ya da bana katılın.
Gerçek hasar atacak çünkü. Normal hasarlarına...
Ay sonsuza dek üzerimizde parlasın.
Hey yavrum hey. Tırtılısın biliyorsun değil mi? Çok kararsız kaldım. Ne alsam ne alsam ne alsam ne alsam. Çabuk karar ver, çabuk karar ver, çabuk karar ver. Çocuk çabuk çabuk çabuk. Şey alabilirim aslında. Haas'ın pençeleri. Kanka geri gel. Lord geliyor la. Aa, Lord'u biz almışız. Ben Lord'u onlar aldı geliyor sanıyorum ya. Şundan alayım.
Cevabımı oklarımla veririm.
Acayip can çalarız. Bakayım ayazları var mı? Yeni var. Yeni çıkıyor sandım, varmış ayazları. Esaret de var ama olsun.
Takım arkadaşın katledildi.
Satıyorsunuz ha. Vallahi satıyorsunuz. Gel geri oyun biter.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Ama umudumuz ay sonsuza dek üzerimizde parlasın.
Beni bir bırak.
Ya pes edin ya da bana katılın.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Cevabımı yıkıldı.
Çok güzelsin sen. Bak vurmaya başladı bu çocuk, fark ettiniz mi? Çok vuruyor şu an. Bana iki tane vurur. Şeyi, e, can çalmayı ne kadar kalmış? Çok az kalmış. Aslında bana bir et olsa şu an çok ilaç gibi gelebilir. Vayne de sürekli pusuyor ya. Çıkacağı yerleri kestiremiyor insan. Her an her yerden çıkabilir.
Ay sonsuza dek üzerimizde parlasın.
Ah be oğlum. Ah be oğlum. <laughs> Mia bu ya. Dodge skill'im var ya kardam. Kardam ne kankam. Çok da kill'i varmış da elemanın ha. Sürekli pusa pusa.
Yayım esnek, güzel ve ışıltılıdır.
Shutdown aldım heriften. Gel. Çaldırmaz umarım ya. Ben arkalarda falan beklesem. Gerçi aşağı gitmiş.
Bu orman yanabilir.
Çok güzel.
Ay karanlığa gömülebilir. Ama umudumuz daima yaşayacak.
Ama şu an hani atak yapmayın ki Lord'a kaynağımız kalsın. Şey ölmeyelim bir de. Midi itmeye şey aşağıda itecekler. Oy oy üstü çabuk gitti. Keşke bekleseydi azıcık, eşit gitmeyebilir. Bundan sonraki farmı çok iyi itmemiz gerekiyor.
Oklarım daima hedefini bulur.
Bak Lord'un önünü itmemen lazımdı baboş. Neyse. Bekle. Ne kadar bekletirsek o kadar iyi. Midi de itmişler. Ah be kardeşim, hiç mi be görmediniz bir yerde ya? Ama hiç eşit gitmeyecek ki şimdi bunlar.
Bir avcı olarak makul, saygılı ve dürüstüm.
En geri midi itmemiz lazımdı. En son. Tutacaklar şimdi bunları bunlar. Çok iyi bir oyun yaparsa Lolita.
Ay sonsuza dek üzerimizde parlasın.
Öldüm. Ama ikide iki attım.
Takım arkadaşın katledildi.
Çık.
Var ya. <laughs> Veil. Veil. <laughs> Aha, vurdun ağzımıza, vurdun. Yaktı popişimizi. Acayip vuruyor hasarı. dört bin beş yüz vurmuş zaten. Benim ne kadar canım var ki? Ben minnoş bir şeyim la ben. dört bin dört yüz altmış üç canım var. Adam zaten dört bin beş yüz hasar atıyor tek başına. Athena alamam. Belki bir Midas alınabilir. Ayakkabıyı satıp veya bir ölümsüzlük. Bence ayakkabıyı satıp ölümsüzlük almalıyım. Fight'ta ayakta dururum uzun bir süre.
Okum hızlı, sessiz ve kusursuzdur.
Ee, can çalarız. Can çaldıktan sonra ölümsüzlük devreye girer o anda öldüğümde. Yani sonraki canla da bir şeyler yapabiliriz. Orada Lesley doğa rüzgarı bastığı için ölmedi. Bak buralara yerleşiyorlar şu an.
Cevabımı oklarımla veririm.
Veil ile Atlas buraya geliyor, pusu atacaklar. Ona göre akıllı olalım. Bak güzel. Harcadı kaynağını.
Gardını al.
Kes onu kanka. O kaçmasın. Yuh!
Ay.
Yuh!
As.
Güzel toparladın onu.
Tamam.
Çok güzel. Gördünüz değil mi? iki bin dört yüz gerçek hasar attı Lesley. <laughs> Dedim uzamaması lazım bu maç fazla diye. Neyse ki bitecek şimdi. iki bin dört yüz gerçek hasar ne demek biliyor musunuz siz? Yani karşı konulmaz bir hasar gerçek hasar, biliyorsunuz. Fiziksele koyuyorsun, bir hasarına koyuyorsun ama oyunumuzda karşı konulmaz tek hasar gerçek hasar. Ama Lesley'e de yakışıyor be. Yani Lesley'e böyle bir özelliğin gelmesi bence iyi oldu. En azından oynanır hale geldi metada. Güzel. sekiz puan. Ee, efsanevi on iki dört altı oynamışız. Hemen kardeşim hasarımıza falan da bakalım. Itemlarımız güzeldi. yüzde yirmi sekiz hasar. Takım savaş oranımız yüzde elli. Gayet güzel maçtı. Herkesin eline koluna sağlık. Valentin'e çok güzel ultiler attı ama Atlas'ı kopyalayıp. Hoşuma gitti çocuğun oynadığı oyun. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bu aralar tek video attığımın farkındayım. Bu yayın işleriyle uğraşıyorum. Pürüzler çıkıyor, başka sorunlar çıkıyor derken derken. O yüzden tek video atmaya çalışıyorum. Ama yakın zamanda çift videolara ve bomba yayınlara geri döneceğim. Şimdilik böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.